Herkese selamlar. 2024-2025 yıllarında 100x yapacak portfolyoyu bugün sizlere sunuyorum. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın ve bir kahve yapmanızı rica ediyorum çünkü biraz uzun bir video olacak. Bugün yanımda Mauricio tekrar burada. Bildiğiniz gibi şu an Moonbase'den yayın açıyor. Moonbase'de Carl'la ikisinin Carl The Moon'la beraber yayın yaptığı stüdyo. Pazartesiden Cuma'ya kadar İngilizce bir şekilde onların da podcastlerini ve yorumlarını izleyebilirsiniz. Her neyse, şimdi isterseniz direkt videoya geçelim çünkü videoda konuşacağımız gerçekten önemli şeyler var. Zaten videonun başında da dediğim gibi bugünkü ana konumuz altcoin'ler. Altcoin'lerde nasıl 100x, yani paranızı nasıl 100'e katlarsınız, bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi zaten Bitcoin şu an bir halving öncesi dönemden geçiyor ve halvingden sonra Bitcoin'in yeni bir boğa sezonuna gireceğini varsayarsak para kazanmak için gerçekten çok fazla fırsat var ve şu an aslında almak için de alım yapma zamanları için de geç kalmış sayılmayız. Evet, altcoin'lerde bir rally gördük ama bir sonraki rally'de göreceğimize kıyasla gerçekten bence iyi durumdayız ve yani bu fırsatları da kimsenin kaçırmasını istemem. O yüzden de bu videoyu Mauricio ile beraber çekiyoruz. Mauricio, nasılsın öncelikle? İyiyim Davinci, sen nasılsın? Ben de iyiyim Mauricio. Ben Türkçe çevirirken bu arada iki kişinin konuşmalarını ayrı ayrı çeviremeyeceğim için size genel olarak ne konuştuklarını anlatmaya çalışacağım bu videoda. O yüzden kusura bakmayın ama iki kişiyi çevirmek gerçekten çok böyle kafa karıştırıcı olabiliyor. Sizin için de izlenme kalitesi açısından güzel olmadığını düşündüğüm için böyle bir yol izlemeye karar verdim. O yüzden şimdiden abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Umarım yardımcı olur. Öncelikle konuşmak istediğim konu portfolyonuzun durumu. İlk başta kriptonun ve genel olarak bütün varlıkların portfolyosundan bahsedeceğim. Yani yatırım yapmak istediğiniz, atıyorum 100 bin liranız var. Bu 100 bin liradan kaç parasını kriptoya ayıracağınız tamamen size kalmış bir şey. Buna yüzdelik olarak cevap vermek istiyorum ben. Nasıl bir karar vereceğiniz dediğim gibi sizin elinizde ama sizin düşünceleriniz de burada çok önemli. Eğer kriptonun riskli bir yer olduğunu düşünüyorsanız, yani yarın Bitcoin'in batabileceğini düşünüyorsanız ya da Ethereum'un böyle 10 dolara düşebileceğini düşünüyorsanız kesinlikle portfolyonuzun %5'inden daha fazlasını buraya koymayın. 100 bin lirada da bu da 5 bin lira yapar. Yani 5 bin liradan daha fazla para yatırmayın kriptoya. Ama bana sorarsanız ben de Zaten benim 1 dolardayken Bitcoin'i alın diye bir videom vardı kanalımda 10 yıl önce çekmiş oldum. Bu videoyu izlediyseniz anlarsınız ben Bitcoin'e güveniyorum, Bitcoin'e inanıyorum ve portfolyomun, yani bütün birikimlerimin, yatırım hesabımın %95'i şu an Bitcoin'de. Bu tabii ki insandan insana değişecek bir şey. O yüzden Bitcoin ya da genel olarak kriptoya ne kadar para yatıracağınız yüzdelik olarak belirlemeniz gerekiyor. Ne kadar güveniyorsunuz, ne kadar güvenmiyorsunuz, ne kadar bu endüstriyi riskli buluyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan birisi bu. Ama bunu seçtikten sonra yapmanız gereken başka bir seçenek daha var. Şimdi kriptoya yeni gelen insanlar, belki siz de bunlardan birisiniz. Çok fazla altcoin var, coin, al Bitcoin, Ethereum falan filan. Bunların ayrımını yapmakta ve bunları portfolyosunda dengeli bir şekilde dağıtmakta zorlanıyor. Ben de buna burada şimdi bir cevap vermek istiyorum. Şimdi dediğim gibi yine ne kadar risk almak istediğinizle bağlantılı bir konu. Ama yine kriptonun riskli olduğunu düşünüyorsanız portfolyonuzun atıyorum mesela 100 bin lira demiştik ayıracağınız miktar. Bundan da 10 bin liranızı kriptoya yatırmaya karar verdiniz. 100 bin lira paranız var. 10 bin lirayla kripto aldınız. Geri kalan 90 bin lirayla da ev aldınız, araba aldınız, yok hisselere yatırdınız, cart curt. Bunlara çok fazla girmek istemiyorum. Bunlara yatırdınız. Geri kalan 10 bin liranız var. Şimdi bu 10 bin liranın 7 bin lirasıyla Bitcoin almalısınız. Bu %70'e tekabül ediyor. Bu eğer çok riskli olduğunu düşünüyorsanız, eğer kriptonun daha az riskli bir yer olduğunu düşünüyorsanız %70'in altına indirebilirsiniz. %65'lere, %60'lara kadar Bitcoin'in miktarınızı indirebilirsiniz. Bu ne avantaj sağlayacak sizlere? Şöyle bir şey var. Bitcoin kendini ispatlamış bir yatırım aracı. Yarın 0 dolar olmayacak. Bitcoin her zaman var olacak ve bu yüzden de yani %70'ini ya da %60'ını portfolyonuzda tutmanız sizin risk miktarınızı gerçekten ciddi bir ölçüde azaltıyor. Bunu söylemek istiyorum. Onun haricinde şimdi 100 bin lira var dedik. 10 bin lirasını kriptoya götürdük. 7 bin lirasıyla Bitcoin aldık. Kaldı 3 bin liramız var. 3 bin liramızı da şu şekilde dağıtacağız. %30, yani en azından bu benim düşüncelerim bu arada. Yani 10 yıldır edindiğim bilgilerle sizlere aktarıyorum. Tabii ki ben burada bir yatırım finans danışmanlığı yapmıyorum. Ama ben nasıl yapardım onu aktarmaya <laughs> çalışıyorum sizlere. Kusura bakmayın eğer çok fazla böyle ikna edici gibi konuşmaya çalışıyorsam. Öyle değilim kesinlikle. Birazcık böyle sizlere fikir vermeye çalışıyorum. Kaldı 3000 liramız dediğim gibi az önce. Bu 3000 liranın en azından 1500 lirasıyla Bu birazcık daha top 10 altcoin dediğimiz Ethereum, Solana, Cardano ya da nasıl diyeyim Matic gibi, ya top 10'daki ve herkesin bildiği iyi projelere yatırım yapmanız sizin için çok daha faydalı olur. Bunu niye söylüyorum? Bunların da yine Bitcoin kadar olmasa da bir garantisi var. Yani garantisi değil de en azından yarın 0 dolar <laughs> olma ihtimalleri diğerlerine göre çok çok daha az. Bunu Luna'da görmüştük bu arada mesela. Luna bir günde 0 dolara gitmişti. Bunu yaşadığımız için söylüyorum. Yani bu projeler bütün paranızı yatıracağınız, bütün birikimlerinizi koyacağınız yerler değil. O yüzden zaten portfolyonuzun bayağı az bir kısmıyla bunlardan alın diyorum. Burada seçeceğiniz kriptolarda kesinlikle daha büyük hareketleri yaşamamış olan kriptolar olmalı eğer karlarınızı maksimize etmek istiyorsanız. Mesela Solana veya Bonk bu aralar çok fazla yükseldi bildiğiniz üzere. O yüzden de bu kadar fazla yükselmiş olan coinleri şu an almak mantıklı değil. Ama Sandbox ya da Near, bunlar daha yükselişini yaşamayan ama yine de güvenilebilecek coinler Sand ya da Near. Böyle coinlere bakmanızı tavsiye ediyorum ama muhtemelen 2024'ün Ocak ayında, yani gelecek ay kriptolarda bir düşüş görebiliriz. Bu düşüş esnasında da eğer alım yapmak istiyorsanız sizin için güzel bir fırsat olabilir. O yüzden bugün almak istemiyorsanız bile bir ay bekleyerek belki karlarınızı çok çok daha yüksek miktarlara çıkarabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım. Ondan sonra geri kalan 1500 liranız kalmıştı. O 1500 lirayla da birazcık daha riskli ama bu riski aldığınızda değer şeyler almanız gerekiyor. Bunlar da Doge, Shiba, Bonk, Pepe gibi birazcık daha meme coinler ve bu meme coinler niye almalısınız diye sorarsanız da bu meme coinler portfolyonuzda çok az miktarda bulunsa da bunlar 1000x yaptığı zaman, yani Bonk ben geçen sene videosunu çektiğimden beri yüzde 20 bin arttı. Yani 2000x yaptı. Bu da yani anlamışsınızdır. <laughs> 1 dolar yatırmış olsanız 2000 dolarınız olacaktı. Yani az miktarlarla portfolyonuzu devasa anlamda değiştirebilecek şeyler. O yüzden de böyle şeyleri kesinlikle önemsiyorum. Bence bunları kesinlikle es geçmeyin demek istiyorum. Es geçmez, yani Bitcoin evet yükselecek. Bitcoin'de zaten kar edeceksiniz. Ama Bitcoin burada mesela 5x yaptığı zaman bir yerde bazı coinler 1000x yapacak, 5000x yapacak. Bu 5000x coinleri de kaçırmamanız sizin portfolyonuzun uzun vadede sağlığı açısından çok çok önemli.
Bunu burada belirtmiş olayım. Onun haricinde de bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. O da risk. Hani videonun başında zaten söylemiştim sizlere. Ne kadar risk alırsanız o kadar portfolyonuz değişecek diye. Burada portfolyonuzun yüzde kaçını ayıracağınız tamamen size kalmış olsa da bana kalırsa eğer dolarda paranızı tutmanız ya da hisse senetlerinde paranızı tutmanız daha fazla riskli olan şeyler. Çünkü Bitcoin birinin bir düğmeye basıp da sizden paranızı alabileceği bir yer değil. Kimse sizin cüzdanınıza gelip Bitcoin'inizi alamaz. İstediğiniz kadar yani hükümetler ya da büyük kuruluşlar bu finansal yatırım kripto üzerinde bu kadar hak sahibi ya da yetkili değiller. Ama diğer araçlar, yani atıyorum vergilendirilebilecek şeyler ya da hisse sayesinde bir anda bütün portfolyonuzdan bir şeyler alınabilecek yerler ya da fiyatları çok manipüle edilebilen yerler bence çok çok daha fazla riskli ve bu yüzden de zaten ben emlak sektöründe ya da çok fazla şey sektöründe yatırım aracı bulundurmayı sevmiyorum. Araçlar da aynı şekilde. Yani Türkiye'de işler birazcık farklı olabilir bu arada. Türk lirasıyla uğraşıyorsanız. Evet, belki Türk lirasıyla kısa vadede kâra geçebilirsiniz ama en azından dolar bazında ya da Bitcoin bazında bakarsak, çünkü bizim asıl amacımız Bitcoin miktarımızı arttırmak. Bunu her zaman söylüyorum bu arada. Hani Bitcoin'de 1000 dolar aldığınız coin atıyorum 2000 dolar oldu. Burada paranızı iki katına çıkartmış gibi gözüküyorsunuz. Ama orada bir Bitcoin'i alabildiğiniz altcoin 3 Bitcoin olduysa Bitcoin miktarınızı 3 katına çıkartmış oluyorsunuz. Burada önemli olan şey Bitcoin miktarınızı arttırmak, dolar miktarını değil. Yani dolar likit para, evet çekip harcayabiliyorsunuz ama bu harcama size uzun vadede para getirecek şeyler değil. Çünkü enflasyon diye bir şey var. Tanıştırmış olalım. Enflasyonu kesinlikle hesaba katmanız gerekiyor diye düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi 100 bin lira var dedik. 10 bin lirasını kriptoya götürdük. 7 bin lirasıyla Bitcoin aldık. Kaldı 3 bin liramız var. 3 bin liramızı da şu şekilde dağıtacağız. 30, %30, yani en azından bu benim düşüncelerim bu arada. Yani 10 yıldır edindiğim bilgilerle sizlere aktarıyorum. Tabii ki ben burada bir yatırım finans danışmanlığı yapmıyorum. Ama ben nasıl yapardım onu aktarmaya <laughs> çalışıyorum sizlere. Kusura bakmayın eğer çok fazla böyle ikna edici gibi konuşmaya çalışıyorsam. Öyle değilim kesinlikle. Birazcık böyle sizlere fikir vermeye çalışıyorum. Kaldı 3000 liramız dediğim gibi az önce. Bu 3000 liranın en azından 1500 lirasıyla bu birazcık daha top 10 altcoin dediğimiz Ethereum, Solana, Cardano, Ya da nasıl diyeyim, Matic gibi ya top 10'daki ve herkesin bildiği iyi projelere yatırım yapmanız sizin için çok daha faydalı olur. Bunu niye söylüyorum? Bunların da yine Bitcoin kadar olmasa da bir garantisi var. Yani garantisi değil de en azından yarın 0 dolar <laughs> olma ihtimalleri diğerlerine göre çok çok daha az. Bunu Luna'da görmüştük bu arada mesela. Luna bir günde 0 dolara gitmişti. Bunu yaşadığımız için söylüyorum. Yani bu projeler bütün paranızı yatıracağınız, bütün birikimlerinizi koyacağınız yerler değil. O yüzden zaten portfolyonuzun bayağı az bir kısmıyla bunlardan alın diyorum. Burada seçeceğiniz kriptolarda kesinlikle daha büyük hareketleri yaşamamış olan kriptolar olmalı eğer karlarınızı maksimize etmek istiyorsanız. Mesela Solana veya Bonk bu aralar çok fazla yükseldi bildiğiniz üzere. O yüzden de bu kadar fazla yükselmiş olan coinleri şu an almak mantıklı değil. Ama Sandbox ya da Near, bunlar daha yükselişini yaşamayan ama yine de güvenilebilecek coinler Sand ya da Near. Böyle coinlere bakmanızı tavsiye ediyorum ama muhtemelen 2024'ün Ocak ayında, yani gelecek ay kriptolarda bir düşüş görebiliriz. Bu düşüş esnasında da eğer alım yapmak istiyorsanız sizin için güzel bir fırsat olabilir. O yüzden bugün almak istemiyorsanız bile bir ay bekleyerek belki karlarınızı çok çok daha yüksek miktarlara çıkarabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım. Ondan sonra geri kalan 1500 liranız kalmıştı. O 1500 lirayla da birazcık daha riskli ama bu riski aldığınızda değer şeyler almanız gerekiyor. Bunlar da Doge, Shiba, Bonk, Pepe gibi birazcık daha meme coinler ve bu meme coinler niye almalısınız diye sorarsanız da bu meme coinler portfolyonuzda çok az miktarda bulunsa da bunlar 1000x yaptığı zaman, yani Bonk ben geçen sene videosunu çektiğimden beri yüzde 20 bin arttı. Yani 2000x yaptı. Bu da yani anlamışsınızdır. <laughs> 1 dolar yatırmış olsanız 2000 dolarınız olacaktı. Yani az miktarlarla portfolyonuzu devasa anlamda değiştirebilecek şeyler. O yüzden de böyle şeyleri kesinlikle önemsiyorum. Bence bunları kesinlikle es geçmeyin demek istiyorum. Es geçmez, yani Bitcoin evet yükselecek. Bitcoin'de zaten kar edeceksiniz. Ama Bitcoin burada mesela 5x yaptığı zaman bir yerde bazı coinler 1000x yapacak, 5000x yapacak. Bu 5000x coinleri de kaçırmamanız sizin portfolyonuzun uzun vadede sağlığı açısından çok çok önemli. Bunu burada belirtmiş olayım. Onun haricinde de bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. O da risk. Hani videonun başında zaten söylemiştim sizlere. Ne kadar risk alırsanız o kadar portfolyonuz değişecek diye. Burada portfolyonuzun yüzde kaçını ayıracağınız tamamen size kalmış olsa da bana kalırsa eğer dolarda paranızı tutmanız ya da hisse senetlerinde paranızı tutmanız daha fazla riskli olan şeyler. Çünkü Bitcoin birinin bir düğmeye basıp da sizden paranızı alabileceği bir yer değil. Kimse sizin cüzdanınıza gelip Bitcoin'inizi alamaz. İstediğiniz kadar yani hükümetler ya da büyük kuruluşlar bu finansal yatırım kripto üzerinde bu kadar hak sahibi ya da yetkili değiller. Ama diğer araçlar, yani atıyorum vergilendirilebilecek şeyler ya da hisse sayesinde bir anda bütün portfolyonuzdan bir şeyler alınabilecek yerler ya da fiyatları çok manipüle edilebilen yerler bence çok çok daha fazla riskli ve bu yüzden de zaten ben emlak sektöründe ya da çok fazla şey sektöründe yatırım aracı bulundurmayı sevmiyorum. Araçlar da aynı şekilde. Yani Türkiye'de işler birazcık farklı olabilir bu arada. Türk lirasıyla uğraşıyorsanız. Evet, belki Türk lirasıyla kısa vadede kâra geçebilirsiniz ama en azından dolar bazında ya da Bitcoin bazında bakarsak, çünkü bizim asıl amacımız Bitcoin miktarımızı arttırmak. Bunu her zaman söylüyorum bu arada. Hani Bitcoin'de 1000 dolar aldığınız coin atıyorum 2000 dolar oldu. Burada paranızı iki katına çıkartmış gibi gözüküyorsunuz. Ama orada bir Bitcoin'i alabildiğiniz altcoin 3 Bitcoin olduysa Bitcoin miktarınızı 3 katına çıkartmış oluyorsunuz. Burada önemli olan şey Bitcoin miktarınızı arttırmak, dolar miktarını değil. Yani dolar likit para, evet, çekip harcayabiliyorsunuz ama bu harcama size uzun vadede para getirecek şeyler değil. Çünkü enflasyon diye bir şey var. Tanıştırmış olalım. Enflasyonu kesinlikle hesaba katmanız gerekiyor diye düşünüyorum ben açıkçası.